Tek geçim kaynağımız olan tütündü. Tütün de çatılardaydı. Kurutulmak için bizde tütünler çatıya konulur. Bütün çatılarımızın yüzde doksanı da e, yıkıldı. Bundan dolayı tütünlerimizin yüzde doksanı çatıda olanların hepsini telef oldu. Çelikhan yerle bir oldu tarım açısından, tütün açısından, su açısından yerle bir oldu. Çatılarda olduğu için hepsi de çatıların yıkıldığı için ertesi günde bu havadan, yağmurdan dolayı e, hepsini su bastı ve e, tütünlerimiz su değdiğinde telef oluyor. Yüzde seksen, bizim normalde zaten Çelikhan'da tütün rekoltemiz yedi bin tondu. Bu sene hastalıktan dolayı beş bin ton civarında bir rekoltemiz oldu. Onun da yüzde ellisi falan satıldı. Diğerleri de çatılarda telef oldu tütünümüz. Çok büyük bir zarar. Hepsinin geleceği bu tütündü. Hepsi çatılardaydı. Çatılarda da hepsi gitti. Yaklaşık iki bin ton tütünümüz telef oldu. Kooperatif de yıkıldı. E, kooperatifin de şu anda e, yani bu tütünü değerlendirecek, şey edecek bir kapasitede değildir. Onun için devletin bize yardımcı olması lazım. İnşallah barajı da bir an önce bitirirler. Eğer bu sondajlara, bunlara el atılmasa biz bu sene hiç tarım bile ne yapamayız. Tütün ekemeyiz.
Çatılarımız yıkıldı. İçinde tütünlerimiz vardı. Yıllık gelir kaynağımızdı. Hepsi zaten telef oldu gitti. Sel de etkiledi. Bu tarla kenar, kenarlarında bu duvarlarımız çöktü işte. Ee, tarlalardan mesela topraklar kaydı gitti. Onları tekrar doldurmak zorunda kalacağız. Yani bayağı hem maddi hem manevi bir zarara uğrandık.